Kavgada ayrılmayacağız değil mi? Ya zaten ayrıyız ama. Bir gül ya. Bir gül ha. Bir gül de seni buraya gazıyım. Bir gül.
Dert olur adı çekeriz. Yâre bir gün oluruz derman. Sevdiyse gönül sırrına ereriz. İlk göz ağrım sevdam.
Ne var?
Sahra öldü.
Gel.
Babam.
Babam.
Seni çok özleyeceğim.
Şuradaki ağaç var ya. Beni her özlediğinde ona beyaz bir mendil bağla, tamam mı?
Gelecek mi ki o zaman?
Beni çok özlediğini anlayacağım.
Sen beni özlersen.
Senin bağladığın beyaz mendilleri toplayacağım. Gel buraya.
Melek. Gel sen benden gel. Gel Melek. Gel dikkat.
Tamam ya. Daha gidiyorum işte. Söz döneceğim.
Senin hapse girme ihtimalini düşündükçe deliriyordum. Ama şimdi dağa çıkıyorsun. Seni hiç göremeyeceğim. Sancar, ben sensiz nasıl nefes alacağım?
Bak hapse girmeseydim şirkette kahramanla baş ederdim. Ama şimdi meydanı ona bırakamam. Hisseleri geri almam lazım.
Kaçakken nasıl alacaksın ki?
Ben bulurum bir yolunu ya. Ama bak sen böyle dağılırsan olmaz. Arkamda dimdik durduğunu bilmem lazım. Benim gücümle, güçsüzüm de sensin.
Sen benim dağımdın. Şimdi o dağa çıkıyorsun. Seni ona emanet etmekten başka çarem yok.
Ailem, siperim. Onlar da ben gelene kadar sana emanet. Sen de Allah'a emanetsin.
Siper deme. Bana emanet edemezsin. Sancar, bilmen lazım. Ben konağı kahramana verdim.
Bağla
Eyvallah Sefirin kızı. Eyvallah.
Ederlezi, ederlezi, saromadaye.
Gitti. Bakın evde küçük kızım var. Lütfen anlayış gösterir misiniz?
Maalesef arama yapmak zorundayız.
Anlıyorum sizi, vazifeniz. Ama bakın, boşuna onca insan burada üzülecek. Sancar burada değil ama eğer isterseniz ben geleyim sizinle. Ben anlatayım olan biteni.
Bakın, siz yine ifadenizi verin. Ama biz aramayı yapmak zorundayız. Dağılın, her yeri arayın.
Tutmayın alacak kuşu. O bu destanın en masumudur. Bir şey yapıldıysa hepsi benim boynuma. Ben ettim. Akın Baydar'ı ben öldürdüm.
Amirim, Sancar Efeoğlu'nun en yakın adamı, sırdaşı.
Baksanıza ya kelepçeyi. Ben öldürdüm diyorum.
Havru.
Bakın, bu yaptığınız suç. Adaleti yanıltacağınızı kısadan söyleyeyim. Sancar nerede?
Benim sesim mi çıkmıyor ya? Ben ettim diyorum. Alsanıza beni.
Alın bunu. Dağ tepe aramaya başlayın. Limana da haber verin. Sınırlar da tutulsun. Dur! Dur!
Sancar.
Buradayım işte. Nereye gideceksek gidelim. Bırakın gavrı.
Kelepçeleyin.
Ailemle vedalaşmaya müsaade var mı?
Ana, kaldır başını. Senin oğlun başını öne eğdirecek bir şey yapmadı.
Yapmadı tabii. Benim oğlum Efe'dir. Efe dediğin kendine yakışanı yapar.
Ara Yahya gelsin, ailesinin başında dursun. Telefonla bir tane video attım. Kızım için. Siz önce Allah'a, sonra da birbirinize emanet edin.
Dikkatli ol Sancar Efe.
Haydi gidelim.
Gülsü'ye vardın mı? Annem nasıl? Çok şükür. Çok şükür. Yok daha başlamadı duruşma, biz bekliyoruz. Tamam. Ben haber veririm. Görüşürüz, bay bay. Annem iyiymiş. Çok şükür. Sadece en kısa zamanda iyi haberler almak istiyormuş. İyi haberlerini veririz inşallah.
Gene iyi dayanıyor kadıncağız. Başına gelenlerden sonra.
Başlayacağım şimdi senin laf sokuşlarına ha.
Gediz. Sancar.
Abi.
İyi misin?
Anam nerede? Kötü bir şey mi oldu yoksa?
Yok yok. Adliye koridorlarında kalbi yorulmasın diye duruşmanın olduğunu söylemedik.
Sen bizi merak etme abi. Hepimiz iyiyiz. Aklın bizde kalmasın.
Yol açalım lütfen. Bir müsaade edin. Heyeti bekletmeyelim.
Sancar, iyi misin?
Sen burada olaydın daha iyi olacaktım Sefirin kızı.
Sancar sen sormadan hemen söyleyeyim, Melek gayet iyi. Yarın avukat görüşme ayarlayacak ya, birlikte geleceğiz.
Yok getirme. Kızım beni böyle görmesin.
Yok olmaz. Eğer seni görmezse daha çok yıkılır. Getireceğim.
Doğru ya. Sen karar alıyorsun. Biz de uyguluyorduk değil mi? Unutmuşum.
Eğer konağa diyorsan ben seni kurtarmak istemiştim.
Şşş. Dur bakalım ya, bir dur. Derdimiz mal mülk mü? Bir dur bakalım bir. Bulacağız bir yolunu, bulacağız. Şu anda çık diyen yok zaten. Yahya'yla Zehra'ya verdim görevlerini.
Sancar.
Ya bırak şimdi Sancar'ı ya. Bir bak bakayım bana ha. Bir bak.
Hani bazen bakınca böyle gözünün içi parlıyor ya. Her zaman değil ama. Bazen bakınca oluyor. Bak sakın inkar etme ha.
Etmem.
Ha? Öyle bak bakayım. Naren. Çok güzelsin biliyorsun değil mi? Öyle sadece kaşın gözün güzel değil. Sen çok güzelsin. Rabbimin bana en büyük kıyası. Şimdi senden bir şey isteyeceğim. Sakın kendini suçlama. Çünkü ben hep senin o gözlerindeki ışık olmak istiyorum. Ya ne bileyim işte. Bir delilere, bir de mahkumlara her şey mübahmış. İçeridekiler öyle diyor. Bize de hepsi var. Allah ne bileyim. Şimdi sen burada olsan ben sana belki de bu kadar açık konuşamazdım. Böyle iyi oldu yani.
Sancar, müebbet dediler. Seni korkuttu. Ben de ne yalan söyleyeyim, böyle nefes alamıyormuşum gibi hissediyorum. Sen kendini suçlama diyorsun ama ben sana o ışık hiçbir zaman olamadım ki. Ne zaman hayatına girsem hep karanlıkta bıraktım seni.
Oo, benim lafımı çevirip bana çarpıttırma şimdi. Bak kızdırma beni.
Tamam. O zaman benim sana bir teklifim var. Anlıyorum, Kavruk'u korumaya çalışıyorsun ama eğer Kavruk sakladı dersen
Demem. Demeyeceğimi de bilirsin. Kaderimiz neyse onu bir yaşayam ya. Nereden bak kaçtık, saklandık. Kaderi değiştirmeye çalıştık ama olmadı, olmayacak. Ben tevekkül etmeye karar verdim.
vaz mı geçiyorsun yani mücadele etmekten? Bıraktın mı? Sana ne ceza verirlerse tamam mı diyeceksin?
Ya şimdi sana bir şey soracağım. Hani adettendir ya. Ya bakarsın bahtım döner. Ha, müebbetten yırtarım. Bilmiyorum kaç yıl yerim ama. Şimdi Serde Efelik var ya. Sana şey demem lazım değil mi? Beni bekleme Nare.
Ama benim sevdam efelik mefelik dinlemez. Sefirin kızı. Beni bekleyecek mi?
Nare seni her zaman bekler. Ama sen de haklısın be Sancar Efe. Sefirin kızının ne yapacağı hiç belli olmaz.
Müdür bey bitirsin artık dedi.